Aa, birkaç gündür ben seni burada görüyorum. Hayırdır? Ya bir sıkıntı mı var? Bir yardımcı olabilirim sana.
Ablacığım, böyle bir iş yerim vardı. Kaybettim. Şimdi de çok ihtiyacım var. Ailemi geçindiremiyorum. İşe ihtiyacım var.
Ya öyle mi? Abicim aslında ben sana yardımcı olabilirim. Benim buraya artık ihtiyacım yok. Buraya sana devretsem çalıştırabilir misin?
Gerçekten mi abla? Bana bu iyiliği yapabilir misin abla? Allah razı olsun senden abla.
Tabii ki gerçek. Benim artık buraya ihtiyacım yok. Ama senden tek bir ricam var. Gelen hiçbir garibanı geri çevirmeyeceksin.
Tabii ki abla, ne demek? Baş tacısın abla.